Biz şu anda düşünebilme ve hayal kurma becerimiz bizim şu iki gözle görüp, gözlemleyip maddesel dünyanın içerisinde hayal, onu formlaştırıp yaratabileceğimiz kadar varız, anladın mı?
Evet.
O kadarsın. Ötesine geçebilir misin? Şimdi ben sana söyleyeyim. Astral alemde bembeyaz, şeffaf, boş evrenin ortasında kocaman bir boşlukta bir ork bulutu düşün. Toz bulutu ve bulutun üstünde devasa kristalimsi bir şehir düşün. Şehrin bir ucundan baktığında öbür ucuna kadar görebiliyorsun. O kadar şeffaf ve içerisinde yaşayan ışık formuna benzeyen varlıklar, bir kapısı var. Hadi hayal et bunu. Neye benzetebilirsin ha bunu dünyada? Benzetemezsin. O alemde öyle. O yüzden cennet cehennem kavramı. Cehennem bence insanın vicdanıdır.
Cehennem nasıl?
Keşke yansak. Öyle bir hesaba çekilecek ki insanlık vicdanıyla çekilecek. Mahkemeye kübra da sensin, yargıç da sensin, hakim de sensin, savcı da sensin, avukat da sensin, yargılayan da sensin, yargılanan da sensin.